Var onunla alakalı. O kadro 1982 yılında şampiyonluğu elde ettiğiniz maçın gazası Beşiktaş şampiyon şeklinde yansıyor ve bir de görselimiz var.
Bir de şöyle bir cihaz aldım yanına. Bu sesi, televizyonun sesini aktarmaya yarayan, yani bu telefon adaptörü, telefon adaptörüne takılı olan Bluetooth alıcı verici bir tane cihaz. Bunu söylediklerinde internette satış mağazasında diyor ki televizyonun arkasına, yani USB portlarına, şöyle göstereyim. 3 tane USB portu var. Bu USB portlarına takarak, ses girişini de kulaklık çıkışına takarak sesi aktarabilirsiniz diyor. Fakat USB portlarından bu cihazın beslenmesi yetmiyor. Bağlanıyor cihaz ama sesi aktarmıyor. Böyle bir cihaz da almak isteyen arkadaşlar, Bluetooth alıcı verici, bu cihazı da bir telefon adaptörüyle ayrıca kullanması gerekiyor.
Şampiyon Eskişehirspor için kümede kalma maçı ve Beşiktaş ikinci sezona geçtiğinde aşağıda kalıyor olaylar dolayısıyla.
Hemen bağlandı, bak fişi taktığım gibi hemen bağlandı.
Beşiktaş 15 sene sonra tekrar şampiyon oluyor. Hocam duygunuzu istiyorum. Sizinle biraz önce dedik ya, peşinden koşarken Beşiktaş'a uzanan bir yol ve o yolun sonunda da bir şampiyonluk, öyle bir şampiyonluk ki Beşiktaş tarihinin en önemli şampiyonluklarından
Yani ses kalitesi gerçekten bu Mi'de çok güzel. Şu an fiyatı uygun biraz. Hatta internet siteleri fiyatlarını yükseltiyor.
Eskişehir'e kampa gittik.
Daha uygun internet siteleri de var.
İki gol yaptık.
Bunun reklamını yapmayacağım.
Milik yere attı düdüğü ikisinde de. Koşamıyorduk bile. O kadar heyecanlıydık ki.
Videoyu izlediğinizde beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz.
Koşamıyorduk yani. Antrenmanlar normal antrenman yapıyorduk biz.
Çeşitli böyle güzel bilgiler paylaşmaya devam edeceğim.
Otobüse bindik. Koşamayacak 1 saate yakın Eskişehir'e gittik.
Teşekkür ederim.
Otobüste.